Selam arkadaşlar. Uzun zamandır Çin'den beklediğim bir kargo vardı. 2 haftadan fazla oldu. Bugün geldi. Sizlerle beraber açmak istedim. Ay çok heyecanlıyım. Umarım hayal kırıklığına uğramam. Takım sipariş vermiştim bir tane. Umarım kısa kalmaz. Çünkü fotoğrafta mankenin üstünde bilek boyu olarak görünüyordu. Yorumlarda herkes tam olduğunu yazmıştı falan ama bilmiyorum tabii. Bana nasıl olur, olur mu? Onu da bilmiyorum. Açtım. Bakalım. Ay inşallah dediğim gibi kısa kalmaz. Ben bunu bayram için sipariş vermiştim. Bayramda giymek için. Fotoğrafta çok güzel görünüyordu. Bakalım. Şöyle bir takım. Ama dediğim gibi sanki kısa kaldı ya. Of. Şu an sinirlerim bozuldu. Neyse. Giyip bakacağım. Kumaşı falan çok güzel. Her şey çok iyi. Dediğim gibi kısa gibi ama bakalım. Bunu hemen. Bu da aksesuarı. Sonradan fark ettim. Gömleğin yakasına takmak için. Arkadaşlar giydim. Çok güzel. Gerçekten çok iyi. Kumaşı falan böyle dokusu. Tam istediğim gibi böyle Kore tarzı falan. Ama kısa. Şu an altında eşofman pijamam var. Kısa olmasaydı gerçekten çok güzeldi. Bayram için sipariş vermiştim ama maalesef giyemeyeceğim. Ya da altına pantolon da giyebilirim. Bilmiyorum. Belli olmaz. Dediğim gibi böyle çok görünüyor mu görünmüyor mu bilmiyorum ama böyle altta şu an pijamamı giydim. Hemen dizimin altında. Benim gibi muhafazakar olanlar, başörtülü olan kızlar alıp giyemez. Tabii yani böyle giyenler varsa kısa, ona ben hani bir şey söyleyemem ama dediğim gibi ben beğenmedim. Kısalığını beğenmedim ama kumaşı, duruşu falan gerçekten çok hoşuma gitti. Çok güzel. Ben bunu böyle kendi kız arkadaşlarımla buluştuğumda ya da böyle bir aile yemeğine falan gittiğimde giyerim. Geri göndermeyeceğim. Almayı düşünenler varsa mutlaka aslında merak edenler varsa satıcı falan da yazabilirim. AliExpress'ten aldım. Sipariş vermiştim. Yani böyle ben çok beğendim ama maalesef kısa dediğim gibi. Ama belli de olmaz. Altına pantolon da giyebilirim. Öyle kombinleyebilirim. Böyle.